Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda YouTube videolarından ne kadar kazanırım, kaç izlenmeye YouTube ne kadar reklam geliri ödüyor bize, onunla ilgili olacak. Hepinize iyi seyirler. Merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube'dan para kazanabilmek için kanalımız olması gerekiyor. Bu kanalımızı bir AdSense hesabıyla, Google AdSense hesabıyla ilişkilendirilmiş olması gerekiyor ki biz para kazanabilelim. Bir diğer şartımız ise videolarımızın çok izlenmesi. İki de izlenmeyen bir videodan para kazanmamız mümkün olmayacaktır. Şimdi genel olarak şöyle bir kanı var. YouTube videolarında 1000 izlenmeye 1 lira ücret veriliyor, kazanıyor gibi. Bu doğru bir kanı değil. Bazı kanallar için doğru, bazı kanallar için yanlış bir tabir oluyor. Şimdi iki tane kanal karşılaştıracağız biz. Benim çocuklar için hazırlamış olduğum videolara yayınladığım bir kanalım var, Cici Oyuncak TV. Bir de teknoloji ile ilgili videolarımı hazırladığım ve yayınladığım Bilişim Tekno kanalım var. Bu iki kanaldaki verileri karşılaştıracağız ve ortalama bir değer çıkarmaya çalışacağız. Şimdi arkadaşlar, çocuk kanalları genel olarak çok izlenen fakat reklam bütçeleri düşük olan kanallardır. Yani bir çocuk kanalınız varsa buradan para kazanabilmek için milyonlarca kere izlenmesi gerekiyor videolarınızın. Aksi takdirde yani kazancınız 5-10 lirayı geçmeyecek. Bizim kanalımızda çok video olmamasına rağmen ortalama işte bir geliri var şu anda. Şimdi bir tane videomuz 14.784 izlenmesi var ve 13 lira 02 kuruş kazancı görünüyor. Bir diğer videomuz 1379 izlenme ve 1 lira 18 kuruş bir kazancı var. Şimdi biraz önce söylediğim 1000 izlenmeye 1 lira ortalaması burada yaklaşık olarak tutuyor gibi. Yani 1000 izlenmeye 1 lira gibi bir ortalama var. Dediğim gibi bu çocuk kanalı videosu yayınlıyorsanız, yani bir çocuk kanalınız varsa buradaki izlenme sayılarının milyonlara ulaşması lazım ki burada gerçekten kayda değer bir gelir elde edebilirsiniz. Öbür tarafta Bir teknolojiyle ilgili videolarımın olduğu bir eğitim kanalı Bilişim Tekno. Burada biraz durum farklı. Neden diyecek olursanız buradaki reklam gelirleri biraz fazla. Yani 3808 izlenmeye 6 lira 44 kuruş vermiş. Yani burada aşağı yukarı 1000 izlenmeye 2 TL civarında oluyor. Şu videoda ise 731 izlenmeye 3 lira 83 kuruş bir kazancı var. Burada oran daha fazla. Yani bu demek oluyor ki, yani şurada da aynı şekilde 524 izlenmeye 1 lira 59 kuruş. Mesela bunun izlenmesi bundan daha az ama daha fazla gelir getirmiş. İşte bunun sebebi bizim içeriğimize göre oluşuyor. Biz içeriğimize nasıl diyelim, bir eğitim videosu hazırlıyorsanız mesela burada WordPress ile ilgili bir ikisi de WordPress ile ilgili video. Şunu diyebiliriz, demek ki web tasarım ile alakalı bir video hazırlar ve bunun çok izlenmesini sağlarsanız sizin videonuzda çıkacak reklamların bütçesi daha fazla olacak ve siz daha çok kazanacaksınız demek oluyor bu. Aynı şekilde bakın çocuk kanalındaki 14.784 izlenmeye 13 lira 03 kuruş vermişti. Bu demek oluyor ki çocuk kanallarının bütçesi oldukça düşük. Yani buraya reklam verenler çok fazla buraya bütçe ayırmıyorlar. Fakat dediğim gibi WordPress ile alakalı mesela videolarımızda genel olarak ortalamalar yüksek. Şu videonun hani 1000 izlenme başına baz alacak olursak 1000 izlenmeye yaklaşık olarak 3 liraya geçecek demektir bunun ortalaması. Bu şekilde siz de internette hangi kelimelere veya hangi kategorilerde reklam bütçeleri daha fazla, bu şekilde bir araştırma yapıp videolarınızı ona göre hazırlarsanız emin olun ki YouTube gelirleriniz çok daha fazla artacaktır. İşte burada eğitim kanallarına yönelebileceğimiz anlamına geliyor. Özellikle web tasarım ile ilgili videolarımızı daha çok arttırırsak demek oluyor ki biz daha fazla gelir elde edebileceğiz. Evet, burada videomuzda karşılaştırmalı olarak iki kanalın gelirlerini değerlendirdik. Umarım yardımcı olmuşumdur. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Videomuzu beğenirseniz, paylaşırsanız ve yorum yaparsanız memnun olurum. Şimdiden kolay gelsin.